Merhaba arkadaşlar, Betüş'ün Kahve ve Tarot Evi'ne hoş geldiniz. Bugün nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma abone olan ve beni destekleyen arkadaşlarım için niyetimi aldım. Bugün Koç burcu arkadaşlarım için kahve falı yorumlayacağım. Haydi bakalım, geldiniz mi koçlar? Eğer pozitif enerjilerle geldiyseniz kahve falı yorumuma geçiyorum. Haydi bakalım, Koç burcu abonelerimi niyet aldım ve başlıyorum. Kolay açıldı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, fincanımız içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım. Oldu mu? Arkadaşlar fincanımızın içinde aşk konuları ve iş konuları yoğunlukta. Haydi bakalım başlayalım. İlk gördüğüm şeyle başlamak istiyorum arkadaşlar. İş ilişkilerine çok dikkat etmen gereken bir zamandasın. İş hayatında gerilimler yaşayabilirsin. İş arkadaşlarınızla gerilimler, tartışmalar yaşayabilirsiniz. Birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz. Yani iş hayatınızda kendinizi ifade edemeyeceğiniz bir süreçtesiniz arkadaşlar. Yani kendinizi doğru anlatamayacaksınız. Bu demek oluyor ki iş ilişkileri sıkıntılı arkadaşlarım. Yani ne yaparsanız yapın kendinizi doğru ifade edemeyeceksiniz. Yanlış anlaşılacaksınız. Bayağı bir gerilim olacak, tartışma olacak. Yani bu nedenden dolayı da iş hayatınıza çok çok dikkat edin, oldu mu arkadaşlar? Bu şekilde çıkmış ilk gördüğüm şey. Diğer yanda diyor ki sizlere, iş hayatınızda gecikmeler de yaşayabilirsiniz. Yani bu gecikme ne olabilir? Ticari bir iş yapıyorsunuzdur. Gecikme yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir yere bir şey gönderiyorsunuzdur. Bir şey gelecektir. Yani o konularda bir gecikme de yaşayabilirsiniz. Burada diyor ki arkadaşlar bir de sakın ama sakın işini değiştirme. Mevcut olan işine sahip çık. İş değiştireceksen de diyor başka bir zaman değiştir diyor. Şu an diyor iş değiştirirsen diyor ortada kalabilirsin. Mevcut işine sahip çık, oldu mu diyor. Bu şekilde çıkmış arkadaşlar.
Bak burada da işle alakalı yine. Diyor ki burada da sakın diyor yeni bir işe gireceksen de diyor sakın imza atma diyor. Eğer mecbursan diyor o imzayı atacaksan mecbursan da diyor iyice okuman gerekiyor. Yani bütün maddeleri tek tek okuman gerekiyor. Okumazsan hemen imzayı atarsan yani sonunda pişman olacaksın. Zaten bir işe girersen de iyi gözükmüyor o iş sana. Yani o iş hayırlı olmayacak olarak gözüküyor. Burada arkadaşlar şurada şöyle baktığımda üst taraflara genelde şunu söylüyor. Diyor ki senin diyor iş hayatın çok yoğun olacak bu dönemde diyor. Sürekli çalışacaksın, çok fazlasıyla yorulacaksın, çok fazla iş hayatında efor sarf edeceksin diyor. Bak onun altında da gözüken neyi biliyor musun? Günlük rutinlerinde de diyor çok yoğun olacaksın. Yani işlerini yetiştiremeyebilirsin. İşlerini yetiştirmek için çok çok uğraşacaksın. Çok fazlasıyla yorulacaksın. Ya bu işler niye bitmiyor? Arda arda işler birikiyor. Onları yapmak zorunda kalıyorum. Çok yoruluyorum diyebilirsin. Yani bir günlük rutinlerinde de bir koşuşturma söz konusu. Bayağı bir yoğun olacaksın iş hayatında, günlük rutinlerinde. Yani şurada üst tarafta gördüğüm komple iş hayatı ve günlük rutinleriniz arkadaşlar. Onun yanında ise iyice bir bakayım. Tamam. Bak orada da diyor ki Koç burcu arkadaşım kronik sağlığına çok çok dikkat etmen gerekiyor bu dönemde diyor. Kronik sağlığına çok dikkat etmezsen diyor tekrarlayacak diyor. Sürekli kronik rahatsızlığınız sürekli tekrarlayacak. Yani kronik sağlığınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Onun altında ev hayvanlarınıza dikkat edin. Ev hayvanlarınız hastalanabilir, ev hayvanlarınız evden kaçabilir. Bunun sonucunda da bir üzüntü yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yani ev hayvanlarınıza göz kulak olun bugünlerde. Çünkü üzüleceksiniz ev hayvanları konusunda. Çünkü rahatsızlanırsa üzülürüz değil mi arkadaşlar? Onlar bizim canımız. Benim de bir tane mavişim var. Ona bir şey olsa ben ölürüm arkadaşlar. Çok seviyorum onu. Aynı o şekilde sizler de üzüleceksiniz. Yani evden kaçabilir, üzülebilirsiniz. Bu şekilde çıkmış orası da. Diğer tarafta gördüğümde ikili ilişkileriniz gündeminizde olacak arkadaşlar.
Şu tarafta gördüğümde ikili ilişkiler çıkmış arkadaşlarım. Diyor ki ikili ilişkiler gündeminde olacak. Aşk, iş, evlilik, sosyal çevre gibi konularda ilişkinizi tamir etme çabası içine girebilirsiniz. İlişkilerinizde gönül alma olabilir arkadaşlar. Aşk ilişkilerinde, evlilik ilişkilerinde sanki sevdiğinizin ya da eşinizin gönlünü alma çabasına girebilirsiniz. İş hayatınızda da bazı şeyleri çözüme kavuşturmak için, yani artık çözmek için uğraşabilirsiniz. Sosyal çevrede belki arkadaşlarınızla sorunlarınız var. Onları da çözmek için uğraşabilirsiniz. Çaba sarf edebilirsiniz. Yani ikili ilişkiler gündeminizde olacak. Aşk, iş, evlilik, sosyal çevre gibi konularda tamir etme çabası içinde olacaksınız. Çözüm bulma çabası içinde olacaksınız. Yani çözülemeyen meseleleri çözüme kavuşturacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde çıkmış. Yani her türlü ikili ilişkileriniz tamir edilecek ve bayağı bir çaba sarf edeceksiniz. İlişkinize çok fazla da efor sarf edecek olarak çıkmışsınız. Ama iyi bir şey arkadaşlar. Bunu yapmanız iyi bir şey. Bak burada mahkemelik konularınız var arkadaşlar. Yani davalık konularınız var. Bunlar artık hayatınızda ön plana çıkmaya başlamış. Davalık konularınızla meşgul olabilirsiniz bugünlerde. Ya da o davalık konular gündeme gelebilir. Mahkemelik konular gündeme gelebilir. Bunlarla da birazcık uğraşıyor olabilirsiniz olarak gözükmüş arkadaşlar. Şu altlara bakalım şimdi de. Şurada bir şey çıkmamış. Şurada görmemişim. Arkadaşlar şöyle bir şey çıkmış. Artık kendi hayatınızla ilgili karar alıyorsunuz. Bu karar ikili ilişkilerinizle ilgili olacak. Burada gördüğüm arkadaşlarım diyor ki birini artık hayatına almak isteyebilirsin. Sanki diyorsunuz ki ben artık o kişiyi hayatıma almak istiyorum. O kişiyle birlikte olmak istiyorum. Artık zamanı geldi mi? Geldi diyorsunuz. Yani arkadaşlar hayatınıza birini alacaksınız ve mutlu olacaksınız gibi de gözükmüş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada da şu çıkmış. Diyor ki dış görünüşünde değişiklik yapacaksın. Bir değişim yapacaksın olarak gözüküyor. Yani bu nasıl olur arkadaşlar? Dış görünüşünde değişiklik. Belki saçınızın rengini değiştireceksiniz. Belki sakal bırakmıyordunuz, sakal bırakacaksınız. Ne bileyim klasik giyiniyorsunuzdur, spor giyineceksiniz. Spor giyiniyorsunuzdur, klasik giyineceksiniz. Yani kendinizle ilgili dış görünüşünüzde değişiklikler söz konusu arkadaşlar.
Bu kararı da şundan almışsınız. Artık öyle bir hayattan bunalmışsınız, o kadar yorulmuşsunuz ki. Yani demişsiniz ki artık benim kendimle ilgilenmem gerekiyor. Kendime bakmam gerekiyor. Yani böyle hep sıkıntı sıkıntı olmaz ki. Biraz da kendimle ilgilenmenin vakti geldi de geçiyor bile. Dış görünüşümde bir takım değişiklikler yapmak istiyorum. Bu bana çok iyi gelecek diyeceksiniz arkadaşlar. Saçınızın rengini değiştireceksiniz. Kıyafetinizi belki değiştireceksiniz. Yani kendinize değişimler, değişiklikler söz konusu arkadaşlar. Fincanımız bu kadardı. Genellikle iş konusu yoğun olarak çıktı arkadaşlar. İş konu, ay, affedersiniz. İş konularına dikkat etmemizde fayda var arkadaşlarım. Çünkü bayağı bir sıkıntılar çıkmış orada. Arkadaşlar tabağımız bu şekilde çıkmış. Sizler de bakın, ben de bir bakayım. Çok güzel. Arkadaşlar aşk çıkmış, aşk. Haydi bakalım. Tekrar bir bakayım da yanlış olmasın. Tamam. Haydi anlatalım arkadaşlar. Arkadaşlar ilk gördüğüm şey aşk hayatınız artık yolunda gidecek. Aşk hayatınız düzene giriyor. Aşk hayatınız yoluna giriyor. Nasıl anlatayım bunu size şimdi? Aşk hayatınızda bir heyecan olacak artık. Ayaklarınız yerden kesilecek. Bayağı bir yüzünüz gülüyor arkadaşlar aşk konusunda. Yani yeni aşklara yelken açacaksınız. Yeni hayatınıza biri girecek ve çok yakın bir zamanda arkadaşlar. Yani aşk hayatında heyecan var, yüzünüz gülüyor, ayaklarınız yerden kesiliyor, aşk var, tutku var. Yani kalbiniz küt küt atıyor arkadaşlar. Böyle kelebekler gibi olacaksınız arkadaşlar. Böyle kalbiniz böyle nasıl anlatayım ya? Pır pır uçuyorsunuz gibi arkadaşlar. Çok güzel çıkmış aşk hayatınız. İnşallah. Yani hayatınıza biri girecek arkadaşlarım. Burası çok güzel. Yani ne bileyim, içiniz böyle kıpır kıpır arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Bak Yunus balığı da var. Kısmet de var onun yanında. Ne kadar güzel. Aşk hayatı çok hoş çıkmış. Haydi bakalım inşallah. Arkadaşlar onun yanında da az ilerisinde çocuklarla ilgili konular gündeminizde olacak bugünlerde. Çözemediğiniz problemleriniz varmış çocuklarla alakalı.
Artık bunlar çözüme kavuşuyor olarak gözükmüş arkadaşlar. Ve çocuklarınızla sorunlarınız ortadan kalkıyor artık. Yani uzun zamandır bayağı bir çocuklarınızla ilgili problemler yaşamışsınız. Onların sorunları artık böyle sizleri yormuş. Bayağı bir bunalmışsınız. Yani çocuklarınızın sorunlarına yetişememişsiniz. Ama bu sorunlar artık çözüme kavuşuyor. Ortadan kalkıyor. Bayağı bir rahatlayacaksınız çocuk konularında arkadaşlar. Çocuk isteyen kişiler var burada tabağımızda. Çocuk isteyen kişiler güzel haberler alacak. Yani hamile olduğunuzu öğrenebilirsiniz. Anne baba olabilirsiniz. Yani çocuk isteyen kişiler güzel haberler alacak. Hamile olduğunu öğrenecek ve arkadaşlar anne baba olacaksınız. Çok bağırdım galiba. Yukarıdan tak tak vurdular arkadaşlar. Biraz sessiz konuşmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, diğer tarafta gördüğümde bak burası güzel ama anne baba olabilirsin. İşte hamile haber alacaksın, sevineceksin. Tamam. Arkadaşlar yeteneklerinizden para kazanacaksınız. Yani sizin yeteneğiniz var arkadaşlar. Bu yeteneğinizi geliştireceksiniz. Daha ileri seviyeye yükselteceksiniz ve bundan para kazanacaksınız. Ticari olarak, yani iş olacak arkadaşlar. Bu yeteneğiniz işe dönüşüyor. Yani yeteneğinizle ilgili para kazanıyorsunuz olarak çıkmış orada. Bak burada da en güzeli de ne çıkmış biliyor musun? Yatırım konusu. Diyor ki burada arkadaşım diyor, Koç burcu arkadaşım, yatırım konularında iyi düşünüp yatırımını yaparsan diyor, çok güzel kar elde edeceksin diyor. Senin diyor bir yatırım diyor yapma şeyin var diyor, yani nasıl anlatayım? Yatırım yapmak istiyorsun sen diyor. Ama çok düşünüyorsun diyor. Yapsam mı yapmasam mı? Ama bunu iyi düşünürsen ve yaparsan gerçekten hele şu zaman senin için çok iyi olarak gözükmüş. Yani iyi düşünüp yatırım yaparsan bayağı bir karlı olacaksın olarak gözüküyor. Bakalım başka neler var. Bak burada da evlilik çıkmış. Görüyor musun? Arkadaşlar demek ki sizin aşk ilişkileriniz çok iyi olacak bugünlerde. Evlilik de var burada. Belki evlenecek olan arkadaşlarımız da vardır. Çünkü evlilik gözükmüş bu tarafta. Gelinlik var. Kısa zamanda bir 15 gün sonra evlilik söz konusu olarak çıkmış. 4 tane kısmetiniz var arkadaşlar. Arda arda geliyor bu 4 tane kısmet. O kadar sevineceksiniz, o kadar sevineceksiniz ki. Çok güzel çıkmış orası. Devlet kapısı var. Bak orası çok güzel çıkmış. Memur olmak isteyen arkadaşlarımız varsa ya da devlet kapısıyla alakalı konularda düşünen arkadaşlarımız varsa onlar da çok güzel olacak gözüküyor.
Vallahi arkadaşlar çok güçlenmişsiniz. Bayağı bir güç var sizde. Demek ki artık böyle şey gibi, hani aşk konularında iyi olacaksınız arkadaşlar. Demek ki sevgi her şeyin üstesinden gelir ya. Demek ki ondan. Çünkü iş ilişkileri sıkıntılı gözükmüş fincanımızda. Ama bu tabağımız aşk ilişkileri çok iyi olarak gözükmüş. Çok da güzel. Çok sevindim sizler adına. İnşallah arkadaşlar kısa zamanda hayatınıza sevebileceğiniz insanlar girer. Bakalım başka ne varmış? Arkadaşlar ağaç çıkmış. Çok ferahlayacağın bir döneme giriyorsun. Gerçekten çok ferahlayacaksın. Nefes alacaksın arkadaşlar. Böyle nefes alabileceğin döneme giriyorsun. Çünkü bayağıdır sen böyle çok yorulmuşsun. Artık belin bükülmüş seviyeye gelmişsin. Ya demişsin ki artık bugünler ne zaman geçecek? Bak geçti arkadaşım, o kadar güzel olacak ki hayatın. Sen artık rahat nefes alacaksın. Böyle mutlu olacaksın. Aşk dolu günler geliyor sana. Çok güzel çıkmış. Burada zaten renginiz de mavi çıkmış arkadaşlar. Koç burcu arkadaşımın rengi mavi. Yani mutluluk sizinle arkadaşlar. Yanında da yonca var. Şans sizinle beraber olacak. Çok güzel çıkmış arkadaşlar falınız. Ben çok beğendim. Şöyle de bir şey var. Birazcık iki günlüğüne gezmek istiyorsunuz. Ama o sallantıda kalmış. Yani sallanıyor. Yani nasıl anlatayım? İki günlük böyle tatil istiyorsunuz. Ama o iki günlük tatile gitsem mi gitmesem mi diye düşünüyorsunuz arkadaşlar. O şekilde çıkmış. Bulanık gördüm. Elim alayım. Sonrasında gerçekten arkadaşlar güçleniyorsunuz. Bir aslan gibi çıkmışsınız Koç burcu arkadaşlarım. Yani aslan gibi güçlü olacaksınız. Elleriniz böyle havaya açmışsınız. Oho diye oynar gibi arkadaşlar açmışsınız. O kadar mutlusunuz, o kadar mutlusunuz ki. Ama şöyle de bir şey var sizlerde arkadaşlar. Ben bu fincanda da gördüm. Tabakta da gördüm. Sizler şöyle ne zaman tam olarak rahatlayacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Burada 35 gün vardı. Burada da 30 gün gözüküyordu. Yani bir ay diyelim. Yani şöyle bir 30-35 gün. Sonrasında sanki gerçekten rahat bir nefes alacağınız döneme gireceksiniz. Yani her konuda mutlu olacaksınız. Zaten falınızda şu çıktı. Sizler de dinlediniz arkadaşlar. Hani iş ilişkileri biraz sıkıntılıydı. Ama o sıkıntıları gidermek için ne diyordu iş ilişkilerinde burada arkadaşlar, tam bu tarafta diyordu ki ya iş ilişkilerinde sıkıntılar var, gerilimler, tartışmalar olacak diyordu. Siz bunları biliyorsunuz şu anda, ne yaparsınız? Sakin davranırsınız. İş ilişkilerinde rahatlarsınız arkadaşlar. Zaten koşuşturmacalarınız var. Onları seve seve yapın arkadaşlar. Sakin sakin böyle yapın.
Gene de kendinizi yormamaya çalışın. Yormadan yapın. Sonra arkadaşlar bak ne güzel dış görünüşünde değişiklikler yapacaksın. Çok güzel, bu sana iyi gelecek. Sonrasında ne vardı başka? Aşk hayatın yoluna giriyordu. Hayatına birileri giriyordu. Çocuklarla ilgili konular gündemindeydi. Başka ne hatırlıyorum? Evet arkadaşlar, yani artık anne baba olacaktın, hamile haberi vardı. Gerçekten bugün falınız çok güzel çıktı aslında. İş konularında dediğim gibi sakin olursanız gerçekten hayatınız çok olumlu bir şekilde yoluna giriyor olarak çıkmış arkadaşlarım. Falınız bu şekildeydi Koç burcu arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Haydi bakalım, kötüler olmasın, iyiler olsun diyerek falımızı sonlandırdım. Koç burcu arkadaşlarım, sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başta sağlıkla kalın, huzurla, mutlulukla kalın, aşkla kalın arkadaşlar. Haydi bakalım, size bir daha söylüyorum. Çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.